وَقَوْلِهِمْ اِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ وَقَوْلِهِمْ اِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ وَإِنَّ الَّذ۪ينَ اخْتَلَفُوا ف۪يهِ لَف۪ي شَكٍّ مِّنْهُ مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا بَلْ رَفَعَهُ اللّٰهُ إِلَيْهِ وَكَانَ اللّٰهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. Evet. Ve kavlihim, Allah Celle Celaluhu neden bunları lanetledi? İşte bu sebeplerden dolayı şöyle dediler. Ve kavlihim inne katelnel mesiha İsa ibn Meryem. Biz İsa ibn Meryem'i öldürdük. Kim? Resulullah, Allah'ın Resulü. Yani Allah'ın Resulü burada demeleri, alimler diyorlar ki alay babından. Ha işte bakın sözde Allah'ın Resulü İbn Meryem'i öldürdük. Alay babından. Allah onları lanet etti. Ve kavlihim inne katelnel mesih İsa ibn Meryem Resulullah. Öldürmeleri sebebiyle laneti hak ettiler bunlar. Tamam mı? وَمَا, ama Allah diyor ki وَمَا قَتَلُوهُ, o ölmedi. Ölmedi. İşte Diyanet İşleri Başkanımız çıktı ya. Allah onu ıslah etsin. Kulu amin. Dua diyoruz. İşte İsa öldü gelmeyecek. Hayır ölmedi. Öyle öldü gelmeyecek. Oradan birkaç kişi. Hayır hocam ölmedi. Ölmedi. وَمَا قَتَلُوهُ Allah diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadislerde gene beyan ediyor. Geleceğini söylüyor. Domuzu öldürecek, Deccal'ı öldürecek. Kudüs'te namaz kılacak. Adaleti sağlayacak. Tamam mı? وَمَا قَتَلُوهُ O, o İsa'yı öldürmediler. وَمَا صَلَبُوهُ Bakınız. Ve o çarmıha gerilmedi. Gerilmedi. وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ Onlara öyle gösterildi. Başkasını öldürdüler. Allah'ın kudreti yok mu? Aciz mi Allah? Aciz değil. Ne oldu? İşte bakınız. Bel rafa'ahullahu ileyh. Ayette geliyor.